Bir kurbağayı akşam yemeğinden önce mi yemeyi tercih ederdiniz yoksa sonra mı? Gerçekten iyi bir insanın rutini şöyle olmalıdır. Sabah kalkıp direkt çalışmaya başlıyor. Yani telefona bakmıyorsun, bir iki dakika ihtiyaçlarını gideriyorsun ve ondan sonra hemen amacına uygun olan şey neyse hemen onu yapıyorsun. Bu arada her şey olabilir. Ders mi çalışıyorsun, öğrenci misin? Ders çalışacaksın. Hemen direkt ikinci dakikada, üçüncü dakikada kalktıktan hemen üçüncü dakikasında. Bir atlet misin? Direkt antrenmana gideceksin. Bu benim için direkt sprint çalışmak oldu. Direkt kalktım, hemen namazımı kıldım. Ve ondan sonra direkt abi koşarak zaten ısınma olarak sahile gittim ve kumda direkt sprint çalıştım. Ve şu an o kadar iyi hissediyorum ki yani zaten momentumu aldım. Yine izlemem gereken videolar vardı. Aşırı eğitici videolar. Şey yani no brain rot content diyebileceğiniz sadece pure e, education, yani sadece eğitim içeren şeyler izledim. Direkt yani odaklarınızı direkt birleştirmeniz gerekiyor. Yoksa çok fazla şey kaçırırsınız ve bir elması kömür olarak kullanmaya benzer yani bu. Yani direkt zaten en zor yapmam gereken şeylerden esnetmemi yaptım. Videomu izledim. Ve şimdi de kahvaltımı yapıp buradayım. Yani buna benzer bir hayata sahip olursanız zaten çok fazla zevk alacaksınız. Bunu söylemeye gerek yok. Çünkü telefon baktığınız zaman direkt arkadaşlar dopamin yükseldiği için kaydırmadan daha az dopamin bir şey yapacağınız için. Mesela diyelim ki siz yaptığınız işle telefonunuza bakıp kaydırmak oldu. Ve zaten birim anlamında konuşalım. yetmiş altmış dopamin aldınız. Ve siz e, otuz kırk dopamin veren bir şey yapacaksınız. Belki de yirmi dopamin veren bir şey yapacaksınız. Siz yine amacına, amacınıza çok uygun bir şey yapacaksınız. Ama yapamazsınız. Ama e, yaparsınız belki ama sanki hani böyle ilk kalkıp direkt çalışmak gibi olmaz. Ayrıca de şöyle bir şey var arkadaşlar. Direkt kalktığınız zaman enerjiniz, enerjiniz yine birim anlamında konuşmak gerekirse enerjiniz yüz olacak. Yani full tam dolu olacaksınız. Zaten uykudan kalkmışsınız. Başka hiçbir şey yapmamışsınız. Ve bunu enerjiyi çok iyi kullanmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey arkadaşlar çalışmak. Ve çalıştığınız zaman göreceksiniz ki harbiden çok iyi odaklanıyorsunuz. Öğleden, öğleleyin, akşamleyin çalışmaktan çok çok daha iyi bir odağa sahipsiniz. Çok daha fazla gelişeceksiniz. Çok daha fazla öğreneceksiniz. Fiziksel olarak da zaten, zaten zor bir şeyle başlarsanız günün geri kalanı zaten daha kolay gelecektir. Ve ben şunu fark ettim arkadaşlar. Sabahleyin kolay bir şey yaparsam, hani öğleleyin çok rahat bir şekilde yapabileceğim şeyler yaparsam günün sonlarına doğru daha çok zorlandığımı fark ettim. Ama sabahleyin direkt kalkıp hemen o yapmam gereken işi yaptığım zaman bir zaten en zor şeylerden bir tanesi yapmış olurum günde ve diğer günün daha rahat geçmesine sağlıyor. O nedenden başka daha iyi bir neden var aslında. Siz momentum alıyorsunuz. Bir nesneyi dururken mi hareket ettirmek daha zordur yoksa hareket ederken hızını arttırmak mı daha e, zordur? Tabii ki de arkadaşlar e, fizi-, fiziği biraz bilenler bilir. Hareket eden bir cismi hareket etmek daha kolaydır. Ve böylece zaten bir nesneyi harekete geçirmek e, sabah kalktıktan sonra daha kolay olacağı için gün içinde devam ettirmek çok çok daha kolay olacaktır sizin için. Ve artık yani bunu üç yüz altmış beş gün, üç yüz altmış beş günde yaparsanız gerçekten hani hayatın aslında sıkı çalışmanın o kadar e, zor olmadığını göreceksiniz. Ben böyle bu arada iki senedir, e, bir buçuk senedir, hatta iki buçuk senedir bunu yapıyorum, bu rutini düzenli olarak yapıyorum ve faydasını o kadar fazla gördüm ki. Hani gerçekten bir bok çuvalı gibi güne başladığım zaman o kadar yani öğleleyin, akşamleyin zor işleri yapmak bana o kadar zor geliyordu ki. Ama o işleri sabahleyin yaptığım zaman günüm zaten bir kere boşalıyordu. Ve momentum aldığım için aşırı rahat. Ve sizin de bu, bunu gerçekten hani benim hikayemi dinleyip sizin de Bir şeyler çıkarmanızı istiyorum. Çünkü eğer mesela ben video çekseydim, bu videoyu sabah çekiyorum. Ya siz de mesela YouTuber olmak istiyor olabilirsiniz. Bu videoyu sabahleyin çektiğiniz zaman o kadar rahat hissediyorsunuz ki ve bu arada aklınıza bence daha fazla şey gelir. Çünkü aklınız temiz, başka hiçbir şey düşünmemişsiniz. Zaten uykuda arkadaşlar bildiğiniz gibi e, beyniniz, yani ön bellekteki şeyler arka tarafa geçer. Hipokampüse falan atılır yani. Ön belleğiniz de boş olduğu için, e, daha önceden düşündüğünüz bir şey olmadığı için e, harbiden temiz düşünüyorsunuz. Mesela öğleleyin yapsaydım belki sabahleyin bir şey yaşamış olacaktım, kötü bir şey yaşamış olacaktım. Videoya, bu videoya işte sıçrayacaktı. Belki daha az mutsuz, daha mutsuz olacaktım. Ve bunun gibi küçük şeyleri gerçekten elimine ettiğiniz zaman yüzde elli belki de yüzde yüz performans artışı yakalıyorsunuz. Gerçekten yapmak istediğiniz şey, şeyde, gerçekten amacınız olan şeyde. Ee, gelecek zamanlarda da dopamin loading'den bahsedeceğim. Yani sabahleyin mesela çok zor iş yaptığınız zaman ve e, önemli olan işleri ve zevk veren işleri akşama attığınız zaman, yatmadan bir iki saat önce attığınız zaman çok çok daha e, rahat yapabiliyorsunuz o zor işleri sabahleyin yaptığınız için. Ve mümkünse en zor işi sabah yapmaya çalışın. Yani en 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 en, en zor iş arkadaşlar. Bunu eat the frog deniyor e, İngilizce'de. Kurbağa yemek. Yani bir kurbağayı <laughs> yemek biraz kötü, yani iğrenç olsa da zaten amacı bu. En zor şey. Mesela size şunu sorsam. Bir kurbağayı akşam yemeğinden önce mi yemeği tercih ederdiniz yoksa sonra mı? Yani çoğumuz bence arkadaşlar önce yemeği tercih ederdi. Çünkü eğer mesela akşam yemeği yedik, abi zaten akşam yerken şöyle bir şey var, zevk de fazla almayacağız. Çünkü kurbağa yiyeceğimizi biliyoruz. Ama eğer önceye çekersek bu kurbağa yemeği, ilk önce zor şey yaparız. E, iğrenç şey gelen şey yaparız. Ama ondan sonra da akşam yemeğinin tadını çıkarabiliriz. Bu hayatta da böyledir. Kendi hayatınızda da böyle uygulayın. uygulayın. Çok basit bir metot. Aşırı rahat bir şekilde ben zor şeyler yapabilirim sabahleyin. Ve ama öğleleyin öyle zor geliyor ki, öyle zor geliyor ki. Akşamleyin zaten <laughs> gitmişim ben, kopmuşum yani. Hani akşamleyin yatmadan önce falan en zor şey yapmak bu arada yapabileceğiniz en kötü şeylerden bir tanesi. Kendinize işkence edersiniz. Tam yatmaya çalışıyorsunuz, odaklanmaya çalışıyorsunuz. Zaten bu biraz daha yatma ritminizi de boş- bozabilen bir şey. Çünkü vücut diyor ki abi ben günüm bitmedi demek ki, ben daha çalışıyorum, ben daha kendimi zorluyorum, odaklanıyorum. Belki fiziksel bir şey olabilir. Ee, yani yatmayı, gerçekten uykunuzu getirmeyi, biraz da işte grogginess, işte biraz da halsiz uyumayı his, e, istemeyi azaltıyor. Ve uyku kalitenizi veya uykuya dalma süresini de azaltabilir arkadaşlar. Ve bu bence en son isteyeceğiniz şey. Çünkü diğer güne daha az enerjiyle başlıyorsunuz. Ve ondan sonra eğer bu gerçekten kartopu etkisi yaparsa bir, bir ayın sonunda, belki de bir yılın sonunda çok kötü hissedeceksiniz. Umarım arkadaşlar video güzel olmuştur. Her video gerçekten daha çok gelişim hissediyorum. Konuşma yeteneklerimin geliştiğini hissediyorum. Umarım siz de hissediyorsunuzdur. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ayrıca kanalıma abone, abone olun oğlum bak.